Ay, Bob hala gelmedi mi? Buraya sıkıştığımızdan beri gerçek bir dost için sabırsızlanıyorum.
Ağzının payını verirdim ama şu anda Barbara'ya vereceğim haberi düşünmekle meşgulüm.
Evet, tabii. Ne haberi?
Ben de Bailey ile ilgili. Neredeyse birlikte sayılırız.
Bu bir haber değil ki. Bu bir fantezi.
Mesele şu. Bob ve Barbara sömestr tatilinde bizi ziyarete geliyorlar. Ve ben Barbara'nın kalbini kırmak zorundayım.
Hayır, değilsin. Bunu nasıl açıklayabilirim ki? Tamam. Bir konudan inmek için daha sağlam bir konu bulman gerekir. Ve tercihen de bu konu daha güzel ve ailesinden uzak olmalı.
Bak, bunu göz önüne alsam bile Bailey ile aramdaki sıcaklığı saklamama imkan yok.
Saunaya girmezseniz bir sıcaklığınız olmaz. Ya bir yangına veya bir volkana ya da güneş altına.
Merhaba çocuklar. Kuzenim Gladys'ı ziyaret için onun timsah çiftliğine gidiyorum.
Hafta sonu burada olmayacak mısın?
Hayır, timsah güreşi izliyor olacağım. Bu arada kan grubum 0 RH negatif. Bunu bilmeniz gerekiyor.
Aa dostum, eski kız arkadaşın geliyor ve hayali olan da gidiyor. Kurtuldun dostum.
Come along with me, let's head out to see what this world has for you and for me now. Whichever way the wind blows, we say, hey ho, let's go! This boat's rocking, ain't no stopping us now. 'Cause we're living the sweet life. This boat's rocking, rocking the whole world round. And we're living the sweet life now. Hey ho! Let's go!
London!
Vay canına. Arkadaşım Chelsea'ye çok benziyorsun. Aynı tel saçlar, aynı çirkin elbise, aynı kötü burun.
Ben Chelsea.
Chelsea harika görünüyorsun. <laughs> Burada ne arıyorsun?
En iyi arkadaşıma sürpriz yapmak istedim. Ve biraz da dedikodu.
Kimin hakkında?
Senin. Aspen'e kayak yapmaya gelmeyince bazıları senin öldüğünü düşünmeye başladı. Ya da daha kötüsü zayıflama kampına yazıldın.
<gasps> Ne? Yaşadığım gayet açık biçimliyim ve bu güzelim gemide yaşıyorum.
<laughs> Evet, burası güzel. Oh, suitini görmek için ölüyorum. Eminim muhteşemdir.
Aslında şu anda temizlik yapılıyor. Biraz uzun sürer. Burada ne kadar kalacaksın?
3 gün.
4 gün sürer. <laughs> Söylemiş miydim çok büyük. <laughs> Neden gidip bavullarını açmıyorsun? Ben yanına gelirim.
Ha, London.
Evet, evet Woody.
Bu şimdiye kadar gördüğüm en güzel bebek. Sence benim gibi biriyle ilgilenir mi dersin? Bu evet mi demek?
Ah, işte geliyor. Merhaba Barbara.
Merhaba Cody.
Bob!
Harika görünüyorsun.
Hayır, sen harika görünüyorsun.
Aa Bob, muhteşem görünüyorsun.
<laughs> Tamam dostum, artık beni bırak.
Özür dilerim. Ben seni gördüğüme çok sevindim. Aa dostum, tişörtünde küçük bir sümük var. Aa önemli değil, çizgiler onu gizliyor.
Ah, gemiye bayılacaksın. Aynı Tipton Oteli gibi ama arka kapıdan çıkarsan denize düşüyorsun.
Hala çok komiksin Cody.
<laughs> Evet. Barbara, bak, seninle bir şey konuşmam gerekiyor.
Nedir Cody?
Disk oyunu 3 hakkında.
Aa, tamam, ben gidip baba söyleyeyim.
Ah.
Demek söylememeye karar verdin. İyi hamle Cody.
Hayır, ben söylemek için doğru zamanı bekliyorum. Gözlerinden hala bana aşık olduğu anlaşılıyor.
Peki neden ondan hala ayrılmadın?
Daha yeni geldik. Anladığım kadarıyla hala bana çok aşık.
<laughs> Peki ben ne oldum?